Yapmayın.
Hocam köpek ölecek, ne yapıyorsun yavaş?
Polis ekipleri sadece bizi tutuyor. Kısır ve küpeli köpeği alıyorlar. Kısır ve küpeli köpeği alıyorlar.
Çek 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 çek.
Kısır ve küpeli köpeği alıyorlar. Küpeli köpeği yaptıklarına bak. Gitmiyor, bana dokunma. Sen kimsin bana dokunuyorsun? Dokunma bana.
Bırak alsın. Bırak çek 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 çek. Alın alın alsın bırak. Bırak. Kapat kapat.
Şimdi var ya. Her türlü işlemi başlattım.
Bırak. Özellikle şundan şikayet.
Arka tarafından tutar mısınız?